Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Budizm'in dört temel hakikatinden bahsedeceğiz. Ve bunları detaylı bir şekilde açıklayacağız. Başlayalım. Budizm'in merkezinde insan yerleştirilmiş bir vaziyettedir ve bu öğretinin merkezine insan konulduğundan dolayı da insanın farkına varması gereken bazı temel hakikatler söz konusudur. Bu hakikatler Budist öğretiyi anlamak isteyen biri için gerekli hareket noktasıdır. Budizm'e göre kişi ancak dört hakikatin farkına vardıktan sonra kurtuluş yolunda ilerleyebilir. Bu hakikatlerden birincisi, hayat acı ve ıstırap doludur. Bakıldığında bu dört temel hakikatin ilki tüm canlı varlıkların acı ve ıstıraba maruz kaldığını anlatıyor. Bu da bir hastalık saydığı ızdırap ve ızdırabın dışa vuran belirtilerini anlatmak için dukkha sözcüğünü kullanıyor. Dukkha Sanskritçe'de acı ve yetersizlik anlamına geliyor. Budizmin dünya görüşü ve dini pratiklerinin temel terimidir bu. Budist metinler acının ne olduğunu ızdırabın beş kümesi denilen bir formülle bize aktarıyor. Beş küme insanların kendilerini özgür ve kalıcı olarak düşünmelerine yol açıyor. Acıya neden olan beş küme fiziksel beden, duyular, algı, dürtüler ve bilinç şeklinde sıralanıyor. Budist inancının merkezinde yer alan insan varoluşu itibariyle acı çekmektedir. Budizm'de acı ve ıstırap bir anlamda dünyevi varoluşun temel özelliğidir. Acı ve ıstırap hem fiziki hem de duygusal olabilir, hissi olabilir. Buna göre doğum, hastalık, ölüm, ihtiyarlık, kişinin arzu ve isteklerini yerine getirmede başarısız olması, kişinin sevdiklerinden ayrı sevmedikleriyle de birlikte olması, evlilik gibi şeyler kişiye acı ve ıstırap verir. Burada tabi ifade edilmesi gerekir ki yaşam, hayat sadece acıdan ibaret değildir. Yine zevki de, keyfi de içinde barındırıyor. İnsan için dayanılmaz olan hiçbir şeyin değişmemesidir. Doğum, yaşlılık ve ölüm her canlı varlığın kaçınılmaz bir şekilde bekleyen bir sirkülasyon. İnsanlar ise yaşam ölüm döngüsünün içinde hiçbir şeyin farkında olmadan yaşamaya devam etmeye gayret ediyorlar.
İkinci hakikat Budizm'deki acı ve ıstırabın nedeni arzulardır. Buda'ya göre acı ve ıstırabın temel kaynağı tüm dünyevi şeylere ve şehvani arzulara yönelik sonu gelmeyen ihtiras, iştah ve arzulardır. Burada arzu tek başına bir anlam ifade etmez. Başka bir deyişle insanın yaşama dönük arzulara sahip olması tek başına acının kaynağı değildir. Arzu nesnesinin durumu da bu noktada önem arz ediyor. Dünya geçici olduğu için şehevi arzu ve istekler de geçicidir. Geçicilik dolayısıyla birey kendini doyumsuz ve sonu gelmez arzuların içinde bulur. Kişinin mala, mülke ve güce yönelik arzu istekleriyle kin ve nefret duygusu da ızdırabın kaynaklarındandır. Geçici, değişken dünyaya karşı duyulan istekler ve bunun sebep olduğu ızdırap, kişideki ben duygusuyla ilgilidir. Bu durum insanın varoluş, cehalet ve arzu üçgeni şeklinde formülleştirilebilir. Formüldeki üç unsur birbirine bağımlıdır ve kesintisiz doğumlar, ölümler ve ruh göçleriyle zinciri zikredilen formül ile açıklanabilir. Üçüncü hakikat ise acı ve sıkıntıları sona erdirmek, arzu ve isteklerden vazgeçmeye bağlıdır. Üçüncü hakikatimiz bu arkadaşlar. Burada detayına baktığımız zaman kişi çektiği acı ve ıstıraba son vermek için ona sebep olan tüm dünyevi şeylere ve şehvani arzulara yönelik her türlü arzu ve istekleri terk etmelidir. Bu düşüncenin, bu hakikatin temelinde yer alan ilkeye göre nedenin kaldırılması sonucu da kaldırır. Cehalet doğru bilgiyle değiştirildiğinde zincirin sonraki halkaları birbiri peşi sıra otomatik olarak kopar. Bu da kaynağın nasıl kurtulacağı konusunda da gerekli bilgiyi insanlara verdikten sonra kurutma işleminin ve kurtuluşun nasıl gerçekleşeceğini de söylüyor.
Dördüncü ve son hakikat ise arzu ve isteklerin üstesinden gelmek 8 dilimli yolu izlemekle mümkündür. Bu 8 dilimli yolu bir sonraki videomuzda daha detaylı açıklayacağız. Ancak burada kısaca değinelim buna. Dördüncü ve son kutsal gerçeğin hayatın acı ve ıstırap dolu olduğunu, acıların sebeplerini ve kurtuluş yolunu idrak eden kişiler için geçerli olduğu söylenebilir. Dördüncü kutsal hakikat bir manada kurtuluş idrakine varmış kişinin eylem aşamasıdır. Artık birey tam olarak eyleme geçmemekle birlikte eyleme geçmesi gerektiğini farkına varmıştır. Bu hakikat kişilerin kendi acılarını ve kendilerini acılardan ve ıstıraptan kurtararak nirvana'ya ulaşmaları için takip etmeleri gereken reçetedir. Buda'nın insanlara sunduğu reçetedeki her adım, her yol onların hakkıyla doğru bir biçimde ve diğer tüm canlılara saygı içinde yapılmasını belirtmek için doğru olarak adlandırılır. Budistlere göre bu belirttiğimiz ilkeler maddi ve manevi açıdan sıkıntı çeken insanoğluna benzer durumları önceden yaşayan ve sonunda çareyi bulan biri tarafından önerilen hayata dair temel hakikatlerdir. Budizm açısından insan nefsinin esiridir. O her zaman mutluluk, servet, güvenlik, başarı ve haz peşinde koşar. Bütün çabalarına rağmen şansına acı, ızdırap, hastalık veya başarısızlık düşer. Her şeyden önemlisi ölüm herkesi bekleyen bir hakikat, bir sondur. Aslında birey yaşama sarılmakla kendini samsara çarkına, acı ıstırabın içine atmış oluyor. Bütün bu sıkıntılardan, ıstıraptan kurtuluşun yolu ise her türlü arzuyu bırakmaktan geçiyor. Bu cümlemizde de bu dört temel hakikatin ve onların detaylı açıklamalarının sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı, daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olmayı ihmal etmeyin inşallah. Paylaşın arkadaşlar. Görüşürüz.